Merhaba arkadaşlar, bu seferle birlikte e, Doritos Extreme yiyeceğiz. Ve Juicy arkadaşlar sponsor değildir.
E, sponsor değildir. Ama sponsor teklifi olursa kabul ederim tabii ki de yani.
Arkadaşlar e, para için ama sadece.
Açığız.
E, tadı kötü, eğer para verirlerse güzel deriz.
Evet şimdi.
Şimdi arkadaşlar şey yapacağız. E, bu Extreme artık yok arkadaşlar hiçbir markette. Biz zor bulduk zaten.
Evet o yüzden biz o e, olmadığı için son bir kez daha yemek istedik.
Evet.
Türkiye'den kalkıyormuş bu ekstrem.
Ve e, bu bu videoyu izleyen ekstremciler yorum atsın.
Hadi bu.
Bir de bu var arkadaşlar. Bu yirmi beş lira bir litre.
Arkadaşlar bu da bir litre değil yani. <laughs> beş yüz milim arkadaşlar yirmi beş lira.
beş yüz mililitre. Arkadaşlar bir de şunlar var. Göstereyim hemen.
Bu arada A yüz bir reklam değildir, A yüz birden aldık ama.
A yüz bir de reklam. Ama para verirse reklam yaparız.
Evet.
Evet arkadaşlar.
Tamam hadi.
Hadi görüşürüz.
Hadi görüşmeyiz. Tamam görüşmeyiz. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz lan.
Ama hadi yiyek de yorumlayak abi ya. Hadi Ömer ne ne düşünüyorsun bundan?
Çok güzel ha.
Adam gibi yiyeceksen ye yani. Ha. Hadi adam gibi ye Ömer'cim, tamam mı Ömer? Şimdi, şimdi arkadaşlar ben yiyeyim. Tadına ön üzerinden kaç puan veriyorsun Ömer? sekiz puan.
Güzel.
Ben de yedi buçuk puan veriyorum.
Tamam şimdi içeriklerin.
Şimdi içeceklerin tadına bakacağız arkadaşlar. Hı. Ben de açayım.
Arkadaşlar biraz fazla şeftalili.
Arkadaşlar şimdi bunu açıyoruz. beş yüz milim. yirmi beş lira. A yüz birden aldık, reklam değildir not.
Ama para verirseniz reklam yaparız. Sonra aç artık.
Kaslı kollarımla açtım bunu şimdi. Şimdi içiyoruz.
Üzerinden kaç veriyorsun Yusuf Efe?
Lan biraz döküldü bak. Parasına ve şey hak ediyor. Çok iyi.
Doğru.
Bak. Bu diye.
Ben arkadaşlar kaç verdim? Arkadaşlar ben sekiz buçuk verdim. Evet öyle. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar şimdi şu chocolate'ların tadına bakacağız.